Diğer yandan da sahte içki can almaya devam ediyor. Muğla'nın Bodrum ilçesinde metil alkol zehirlenmesi nedeniyle hastaneye kaldırılan yazar Hanzade Özerten Urul 9 ay sonra yaşamını yitirdi. Peki sahte içki nasıl öldürüyor? Ayırt etmek mümkün mü? Gelin bir daha bir bakalım.
Para kazanma hırsıyla merdiven altı diye tabir edilen yerlerde üretilen sahte alkol can almaya devam ediyor. Son kurban genç bir kadın oldu.
Türkiye'de son yıllarda evlerde sahte alkol üretiminde artış yaşanıyor. Son kurbansa Hanzade Özerten Urul oldu. Ailesi sosyal medyadan yayınladığı mesajda sahte alkol eşittir ölümdür diyerek toplum sağlığına bir uyarı çağrısı yaptı. Bu çağrının ardından da bu acının adı kaza değil cinayettir dedi. Peki cinayet silahı olarak tabir edilen sahte alkol nasıl öldürüyor?
Güvenli bir üretim olmadığı için ve özellikle bu tür maalesef ki ölüm vakalarında metil alkol bazlı olduğu için ve merdiven altı üretimi yapıldığı için evet, cinayete teşebbüs demek çok da yanlış olmaz.
Metil alkol çeşitli sanayi kollarında kullanılması planlanmış odundan elde edilen bir alkol türü. Ancak insanların tükettiği durumda aynı metabolizma yollarını kullandığı için tamamen zehirli başka ürünlere dönüşebilen son derece toksik bir madde.
Sahte alkol yapımında ucuz olduğu için etil alkol yerine metil alkol kullanılıyor. Bu toksik maddenin insan bedenine verdiği zarar alkolün dozu ve şekline göre değişiyor.
Özellikle sinir sistemi üzerinde birikici etkisi karaciğerde metabolize edildikten sonra ortaya çıkan ürünlerin aşırı zehirli olması dolayısıyla ölümcül etkileriyle karşılaşıyoruz. Herhangi bir şekilde etil alkolle metil alkolü yan yana koyduğumuzda tadıyla ya da rengiyle, görünümüyle ayırt etmemize imkan yok.
Laboratuvar analizi dışında sahte alkolü anlamak mümkün değil.
Mümkün olduğunca da aldığımız alkolleri de üzerindeki bandrolüne, TAPDK'nın vermiş olduğu bandrole, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın GİB diye bir uygulaması var. Onu kontrol ederek tanıdığımız, bildiğimiz, güvendiğimiz yerlerden bandrollü ürünleri almak gerekiyor.